Ata Portföy Genel Müdürü Mehmet Gerz bizlerle birlikte. Mehmet, hoş geldin yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk Açıl.
Biraz önce Çağlar da ihale sonuçlarını aktardı. Aslında uzunca bir süredir biz bono tahvil piyasasında hareket görmüyorduk. Business Week dergisinin bizim üçüncü sayımızda da aktardığımız konularından bir tanesinin başlığı tahviller geri dönüyor oldu. Aslında bono tahvil piyasası uzunca bir süredir bankalara uygulanan menkul kıymet tesisi uygulaması cezalandırma mekanizması nedeniyle gerçeklikten uzak bir fiyatlamaya doğru evrilmişti. Şimdi menkul kıymet tesisi kalkıp biraz daha cazip bir oranla karşımıza çıkmaya başlayınca piyasanın burayı talep etmeye başladığını da gözlemliyoruz. Nasıl gördün ihale sonuçlarını ve bono piyasasındaki geri dönüşü, ne dersin?
Ben ihale sonuçlarına bakmadan iki yıllık tahvil faizinin kırkın üstüne çıktığını görünce, hatta kırk bir kırk iki arası bir yer görünce şaşırdım. Tam arkadaşlara sorarken yayın saati geldi ve ihale sonuçlarının nasıl geldiğini ben de Çağlar'dan dinledim. Yani kırk kırk beş arası kısa vadeli devlet tahvil faizi oradaki normalleşmenin de artık e, oluştuğunu gösteriyor. Yani artık o faiz normal bir faiz seviyesi. Bunu nasıl ölçüyoruz dersen, e, Merkez Bankası'nın yeni revize ettiği enflasyon beklentisi önümüzdeki yıl için otuz üçten otuz sekize çekmişti değil mi? Yani otuz sekiz şu anda e, beklenti iki bin yirmi dört için. E, otuz sekiz kırk olabilir. Yani kırk,
otuz altı enflasyon beklentisi iki bin yirmi dört sonu için. otuz üçten otuz altıya revize edildi.
ha pardon, benim aklımda otuz sekiz kalmış ama otuz beş kırk aralığı diyelim.
otuz altıya revize edildi.
Biraz e, bir belirsizlik aralığı bırakalım. Şimdi beklenen enflasyon otuz beş kırk arasında ise ve faiz de artık kırkın üstüne ulaştıysa e, bir reel faiz artık oluşmuş demektir. Bu da zaten e, orta vadeli programda sunulurken e, Sayın Mehmet Şimşek'in sık sık e, üzerine durduğu bir konuydu. Bu açıdan kısa vadeli, yani verim eğrisinin kısa tarafında normalleşme artık oluşmuş demektir. Bu işin kolay tarafıydı bence. Daha önemlisi beş yıl ve on yıllık vadelerde orada nasıl bir faiz yeterli olacak? Yani on yıllıklar henüz otuzun üstüne atmış değil. Ben en son baktığımda yirmi sekiz,
Şimdi bugünkü ihalede yüzde otuz bir nokta doksan sekiz çıktı. on yıllık ihalede yedi nokta bir milyar liralık bir satış oldu. Bileşik faiz yüzde otuz bir nokta doksan sekiz. Dolayısıyla şimdi artık muhtemelen onun da otuzun üstünde bir yere doğru yerleştiğini göreceğiz.
Yabancılardan alınan endikasyonlar, bu konuyla e, çok yakından ilgili bir üst düzey e, arkadaşımızla konuştuğumda e, otuz bir otuz iki seviyelerinin on yıllıkta yabancıyı çekecek seviyeler olduğunu söylemişti. Ben de otuzun üstünü beklemiyorum diye bir e, konuşma olmuştu. E, nitekim kendisi haklı çıktı. Yani otuz bir otuz ikilere demek ki geldi. Buralardan e, devlet tahviline e, yani sabit getirili yabancı girişi e, olması beklenebilir artık. O da e, Türk lirasının istikrar kazanması için önemli. Çünkü döviz kuru ne olacak sorusu var. Yönetilen bir kur olduğunu herhalde görüyoruz. Yani e, aylık yüzde üç civarında e, yükselen bir dolar T L kuru. Faiz de bunun biraz üzerinde bir reel faiz sağlıyor. Kur yönetiliyor. Kurun serbest e, dalgalanmaya bırakabilmesi için faizin e, normal olması gereken bir seviye, yani piyasa dengesine ulaşması gerekiyordu. Bunu kısa vadede de şimdi uzun vadede de sen deyince farkına vardım. E, otuz bir otuz iki gibi bir ihalede e, faiz oluşmuşsa on yıllık, demek ki orada da artık e, bir denge oluştu. Bunun akabinde faiz artık yeterlidir, bu piyasa faizidir e, inancı oluştuğu takdirde bu sefer yakın zamanda, önümüzdeki haftalarda diyeyim, aylarda demeyeceğim, e, dövizin de e, dalgalanmaya bıraktığını, bırakıldığını görebiliriz. Bu neden önemli? E, şu, şu açıdan önemli. Döviz, yani döviz dalgalanmıyor, yönetiliyor gibi bir açıklama yok ama çıplak gözle bakan herkes dövizin yönetildiğini görüyor. Yabancılar da görüyor. Yabancıların borsaya gelmemesinin arkasında bu tür e, e, hassas noktalar var Açıl. Bir tanesi dövizin tam dalgalanmıyor olması. İkincisi e, açığa satışın yasak olması gibi teknik konular ama büyük yabancı yatırımcılar açısından bunlar önemli konular. E, tabii bu geri bildirimleri bence e, ekonomi yönetimi de sık sık alıyor. Aldıkça ona yönelik e, tedbirler alacaklar ama hepsinden önce faizin bir e, olması gereken piyasa denge noktasına ulaşması gerekiyordu. Ben bugün itibariyle o noktanın artık sağlandığını e, düşünüyorum. Bundan sonra dövizin e, yavaş yavaş serbest e, dalgalanmaya bırakılması, akabinde borsada açığa satışın tekrar izinin verilmesi gibi önlemlerin önümüzdeki haftalarda e, hızlı bir şekilde gelmesini bekliyorum.
Peki bir taraftan aslında şunu da sormak lazım. Siz kendi portföyünüze buralardan uzun vadeli kağıt alır tutar mısınız?
Şimdi özel sektör tahvillerinde kırk beş elli gibi e, nominal faizler var. Orası zaten portföylere, fonlara dahil olmaya başladı. E, ben on yıllık kağıtların e, otuzun üstünde faizlerle fonlara girmeyi artık hak ettiğini düşünüyorum. Tabii on yıllık olunca vade çok uzun, onun durasyonu çok uzun ve e, riskli olabiliyor. Yani dalgalanması yüksek oluyor. Uygun fonlarda, belki emeklilik fonları olabilir, onlar çok uzun vadeli çünkü. Veya sanki bir hisse senedi alıyormuş gibi, çünkü benzer e, şekilde dalgalanabilir. Belli fonlarda, değişken fonlarda e, beş yıllık, on yıllık devlet tahvillerinin artık bu faizlerden e, fonlara girmeye başlayacağını düşünüyorum.
Şu an itibariyle oldukça kuvvetli de bir talep oldu piyasadan. Yani yaklaşık yirmi dört milyar liralık bir talep oldu mesela iki yıllık kağıda. İkincil piyasada da fena performans göstermediğini anlıyoruz özellikle ihale bittikten sonra bu kağıdın. Yabancı katılımı pek yok. Hani zaten yılın sonu yaklaştığı için çok ekstra bir yabancı katılımı beklememek de lazım belki ama özellikle önümüzdeki yıldan itibaren buralarda biraz daha yabancı varlığı görür müyüz? Yabancı varlığı görürsek bunun getiri eğrisi üzerinde etkisinin nasıl oluşmasını beklersin?
Şimdi yabancı kararı sadece faiz seviyesiyle ilgili değil. Biraz önce söyledim ya, dövizle de ilgili. Şimdi yabancı bir yatırımcı dolarını bu kurdan satacak, satma kararı veriyor diyelim yirmi sekiz elli. Bu piyasada oluşan kur mu yoksa ekonomi yönetiminin e, yönetimiyle oluşan bir kur mu? Bu ayrımı çok dikkatle, e, bu konunun üzerinde çok özenle durduklarını düşünüyorum. Kurda dalgalanma olduğu takdirde o zaman kur kendi piyasa dengesini bulduğu zaman e, bu faiz seviyesine daha fazla yabancı ilgisi olacaktır diye düşünüyorum. Yoksa yılın e, son iki ay ile ilgili olduğunu düşünmüyorum açılı. Aksine Fed'in geçen hafta verdiği mesajlarla birlikte e, yabancı global risk iştahında bir artış oldu. E, bunu borsalardan görüyoruz. İşte Eurobond talebinden de görüyoruz. Yani sadece Türkiye değil, birkaç e, gelişmekte olan ülke fırsat bu fırsat diye son e, dün ve bugün şeye çıktı. E, Eurobond ihracına çıktı. Çünkü küresel risk iştahı iyileşince herkes bu fırsat penceresini kullanmak istedi. E, konu onunla ilgili değil. Bence konu kur rejimiyle ilgili. Yani bunun üzerinde çok fazla durmuyoruz, konuşmuyoruz ama Türkiye'de döviz kuru yönetildiği için e, yönetilen döviz kurunun kuruna yabancının e, mesafeli yaklaşacağını düşünüyorum. Yani asıl yabancı talebini köstekleyen e, konu bence bu.
Peki biraz önce e, sukuk ihraç etti hazine, yani sukuk ihracına çıktı. Oradaki tabloyu bir sana sorarak devam edeyim. Getiri beklentisi kabaca sekiz altmış iki elli sekiz yetmiş beş arasında oluşuyor diye anlıyoruz. Bununla birlikte hani talebin de yaklaşık altı buçuk milyar dolar civarında oluşmasına dair bir piyasa beklentisi olduğunu da gözlemliyoruz. Burada hazinenin kendi borçlanma programı yaklaşık on milyar dolar, yedi buçuk milyar dolarlık bir borçlanma gerçekleşmiş durumda. Dolayısıyla iki buçuk milyar dolar civarında bir ihraç büyüklüğüne ulaşacak bir sukuk ile geldi piyasaya hazine. Hem buradaki getiriyi nasıl görüyorsun, hem de belki önümüzdeki yılın borçlanma programı oldukça yoğun. Bu programa için belirli bir noktadan sonra bir önden yüklemeli yeni bir ihraç gelme olasılığı var mı?
Şimdi e, öncelikle e, bu yılki programı tamamlamak için çıktığını düşünüyorum. Yani bir iki buçuk milyar dolar borçlanıp bunu tamamlar, aralığa e, bir şey bırakmayabilir. E, çünkü asıl orada yıl sonu etkisiyle işte Thanksgiving'idir, şudur budur tatiller başlayınca takvim sıkışabilir. Onu şu anda hallediyor olması, tamamlıyor olması bence iyi bir gelişme. sekiz buçuk dokuz arası bir getiri bence iyi bir getiri dolar bazında. İyi de bir talep görecektir senin de biraz önce söylediğin gibi. Vade beş yıl. Ne çok kısa ne de çok uzun, yani orta uzunlukta bir vadede çıkıyor. Bununla böyle zor bir senede dahi, çünkü deprem oldu, ardından e, İsrail e, Gazze savaşı çıktı. Bir sürü başka e, sorun yaşadığımız bir seneydi. Böyle bir senede bile Türkiye e, on milyar dolarlık e, yurt dışı borçlanma e, programını tamamlamış olacak. Cari açığın finansmanının da artık bir sorun olmaktan çıkmaya başladığını biz tespit ediyoruz. Yani bu haftaki önemli e, araştırma e, grubumuzun önemli tespitlerinden de biri bu oldu. Türkiye'nin cari açığı e, daralma sürecine giriyor. Diğer taraftan yurt dışından borçlanmak da o kadar zor değil. Özellikle şu borçlanmayla bir iki buçuk milyar dolar gibi yüklü bir e, döviz girişi sağlanırsa e, bu dövize dair, döviz kuruna dair endişeleri de yavaşlatacaktır, azaltacaktır. Bu neden önemli Açıl? Dövizi serbest e, salınıma, yani serbest e, dalgalanmaya bırakırken ekonomi yönetimi biraz emin olmak istiyor. Ben bunu seziniyorum. Yani dövizi bıraktığınız zaman kur buradan böyle otuz, otuz iki, otuz beş diye giderse insanlar panik olup bu nasılsa yükseliyor diye daha fazla döviz alırlar ve yükselişi daha da e, tetikleyebilir. Böyle bir endişe vardı. Ama cari açığın e, daralmaya başlaması, yurt dışı borçlanmanın e, önünün açılmasıyla bu endişenin hafifleyeceğini ve bu sayede de dövizi önümüzdeki haftalarda yavaş yavaş endişe duymadan e, serbest e, dalgalanmaya bırakabileceklerini düşünüyorum.
Evet. Mehmet Gerz, çok teşekkür ediyoruz sana da aktardığın notlar için.